Ey en güzel isimlerin sahibi olan Allah'ım! Senden şu birbirinden güzel isimlerinin hakkı için diliyor ve dileniyorum. Ey nefislerde ürperti ve haşyet hasıl eden Celil! Ey güzeller güzeli ve her güzelliğin kaynağı olan Cemil! Ey güvenilip dayanılan ve kendisine itimat edilen Vekil! Ey bütün varlıkların yüce zatına güvenip dayandıkları, onların ihtiyaçlarını tastamam ve vakti vaktine yetiştiren Kefil! beş. Ey varlık ve birliğine kainatın bağrında sayısız işaret ve işaretçiler yerleştiren ve kullarını dosdoğru yola eriştiren Delil! Ey kullarının hata ve günahlarını görmezden gelip onları bağışlayan Mukil! Ey herkesten ve her şeyden haberdar olan Habir! sekiz. Ey en ince noktalara kadar ihtiyaçları görüp gözeten Latif! Ey eşi, benzeri olmayan yegane galip ve aziz! Ey her şey ve herkesin üzerinde mutlak tasarruf sahibi Melik! Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden.